Bu memleketin kanı ile yetti. yirmi dokuz Ekim'de kurduk Cumhuriyeti. yirmi dokuz Ekim'de yeni bir ay parladı. İşte parlak ayın Cumhuriyet'tir adı. yirmi dokuz Ekim'de bayraklar, ışıklar yansın. Caddeler baştan başa bayraklarla dolansın. El ele tutuşalım. Hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun yönetim şekli Cumhuriyettir. üç A sınıfı öğrencilerinden Hilmi Tunağan Öztürk, Halil Sefa Kocaeli, Yusuf Deveci ve Aslı Nur Karataş Cumhuriyet Bayramı adlı şiiri okuyacaklar.
Cumhuriyet Bayramı, ay yıldızlı bayram, semaları donatmış, bugün bayram var diye şafak erkenden atmış. Yüksek tanklar süslemiş caddeleri yolları, bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı.
Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli. El üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
Akın akın insanlar meydanlara koşuyor. Bugün bayram var diye bütün millet coşuyor.
Zeki.
Atatürk diyor ki, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizsiniz. dördüncü sınıf öğrencilerinden Kaan Gültekin ve Naşide Su Aydınlı yirmi dokuz Ekim adlı şiirini okuyacaklar.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu.
Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır, onun o rengini bütün bir dünya tanır.
yirmi dokuz Ekim karşılarız neşeyle, çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete.
Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Çağdaş uygarlık için kadın erkek seferde, tek arzumuz barıştır denizde karada göklerde. dört B sınıfı öğrencilerinden Buğra Sarıkaya ve Fatma Akış Cumhuriyet adlı şiiri okuyacaklar.
Ay yıldızlar, bayraklar her yanda dalgalanıyor. Süslendi evler, sokaklar, renk renk ışıklar yanıyor. doksan iki yıl önce bugün Cumhuriyet kurdu millet. Bize büyük Atatürk'ün armağanı Cumhuriyet. En birinci vazifemiz onun yolunda yürümek. Canımız gibi koruruz, Cumhuriyet Türklük demek. Sevinçle, sağlıkla geçsin sabahımız akşamımız. Kutlu olsun hepimize Cumhuriyet Bayramımız.
Selam olsun halkıma, ulusuma, yurduma. Hürriyetin temeli Cumhuriyet yazdırdık. Yurduma güvenlik veren selam, selam yurduma. Coşmuştur al bayrağın başımızda gezdirdik. Yedinci sınıf öğrencimiz Müberra Demirbay kendi yazdığı Geleceğimiz adlı şiirini okuyacak.
Geleceğimiz, Cumhuriyet özgürce yaşamak, hayatın tadına varmaktır. Demokrasi kendi seçimimizi yapmak, oylarımızla liderimizi yaşatmaktır. Biz dünyamızda özgürüz, başkalarının devletlerini bilemem. Biz Atatürk'ün kurduğu devlette yaşıyoruz, yarınlara hür bakıyoruz. Geleceğimize önem verip eğitimli gençler olalım. Yarınlara bilgili, eğitimli olalım, güzel bir nesil yaratalım. Güzel bir nesil yaratınca hayatımızı da önemli hale getiririz. Geleceğimiz için çalışıp belki bir gün lider oluruz.
Atatürk diyor ki, Türk ulusu büyüktür, özgürlüğü ve barışsever, canı pahasına, o, da, pahasına da olsa Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacak güçtedir ve yaşatacaktır. yedinci sınıf öğrencimiz Sude Göktekin kendi yazdığı Atatürk'ün Yaptıkları adlı şiiri okuyacak.
Cumhuriyet denilince akla ilk önce Atatürk gelir. Herkes duysun sesimizi, bize Cumhuriyet çocukları denir. Kalbimdeki büyük yara bir türlü kapanmıyor. Şanını her duyuşumda gözlerim yaşarıyor. Sen hep yaşadıkça ülkemizde eşitliği sağladın. Dünyadaki her insana özgürce yaşamayı sağladın.
Cumhuriyetimizin öyle zannedildiği gibi zayıf değildir. Cumhuriyet bedavada kazanılmış değildir. Bunu elde etmek için kan döktük. Her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. İcabında müesseselerimizin müdafaa için lazım olanı yapmaya hazırız. yedinci sınıf öğrencimiz Seda Atlı kendi yazdığı Cumhuriyet ve Atatürk adlı şiirini okuyacak.
Atatürk ve Atatürk Cumhuriyeti kurdu, herkes özgürlüğüne kavuştu. Birlik ve beraberlik ortaya koyuldu. Padişah tahtından indirildi, seçme ve seçilme hakkı getirildi. Herkes hür hakkıyla istediğine oy verdi. Atam sen bizim her şeyimizsin, kalbimizin köşesisin. Sen ölmedin, bizimle berabersin.
Cumhuriyet yüksek ahlaki bir değer ve niteliklere dayanan bir idaredir. Cumhuriyet fazilettir. altıncı sınıf öğrencimiz Melike Orhan kendi yazdığı Cumhuriyet Bayramı adlı şiiri okuyacak.
Cumhuriyet Bayramı. Gündüz herkese neşeli, şenlik olur akşamı. Bayramların güzeli Cumhuriyet Bayramı. Her bayram bir tutmam, bu bayram büyük bayram. Yurtta üç gün üç gece eğlence var, şenlik var. Işıklar yanar bütün, dalgalanır bayraklar. Her bayram bir tutmam, bu bayram büyük bayram. Atamın emanetçisiyiz biz. Analarıyız, babalarıyız, çocuklarıyız biz. Toprağımız uğruna düşen kanın mirasçısıyız biz. Okulumuz müzik öğretmeni Meryem Taş eşliğinde beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerimizin hazırlamış olduğu koro karşınızda.